Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı muhtelif birimlerde bulunan V R F sistemi için malzeme alım işi ve montajı işine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihaleye tek istekli teklif vermiştir. Can Isıtma ve Soğutma Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Can Isıtma'nın teklifi dört yüz üç bin sekiz yüz altmış Türk Lirası. dört yüz üç bin sekiz yüz altmış Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Can Isıtma'nın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. E, geçici teminat elektronik e, e, nakit olarak belediyeye yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Böylelikle ihaleye teklif veren tek isteklinin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. E, ihalenin sonunda ihaleye ait olan yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti dört yüz on bir bin iki yüz altmış Türk